Merhaba, Paranoluyo'ya hoş geldiniz. Bu ay Eylül ayı içinde hangi fonları seçebiliriz onları inceleyeceğiz. Tabii hisse senedi fonlarından da bahsedeceğiz. O yüzden önce borsanın genel durumuna da bir bakacağız. E, hadi başlayalım. Evet, şimdi borsada düşüş var, tatsız bir seyir var. Yurt dışı da tatsız. Yani biraz sonra yurt dışı yabancı hisse senedi alan fonlara da konuşacağız. Her tarafta bir risk off dediğimiz, yani riskli varlık olarak görülen hisse senetlerinden uzak durma eğilimi söz konusu. Borsa İstanbul zaten olumsuz bir havada ve hani oralarda düşüşler görüyoruz. Borsa İstanbul'da da çok sert düşüşler görüyoruz. Çünkü aslında dünya borsaları arasında Borsa İstanbul daha riskli kategorize edilebilecek bir borsa. Şimdi konuşalım neler olabilir. Şurada bir yuvarlak görüyorsunuz bakın. Şu Temmuz ayında gördüğümüz zirve, şu da Mayıs ayında gördüğümüz zirve. Bir düşüş trendindeyiz şimdi. Burada bakın bir yuvarlak var. O yuvarlak bir önceki destek vardı burada. Şimdi kırıldığı için kaldırdım onu. Şöyle tekrar koyalım mı? Yani şöyle aşağıya çektim. Aslında şuradaydı. Şöyle baktığımız zaman kırıldı. Dolayısıyla şu ikinci bölgeye diye çektim ama hani oraya gelmesini beklediğim için değil, görmek için sadece. Şimdi burada bir destekteyiz. Mevcut hal itibariyle bugün 11 Eylül Çarşamba ve de valör günü biliyorsunuz. Çarşamba günü satılan hisse senetlerinin parası Cuma günü yattığı için hesaba hem kredili mal taşıyanlar hem de işte hafta sonu faize koymak isteyenler çarşamba günleri satabiliyor. E, mevcut olumsuz konjonktürle de birleşince sert bir satış gördük. Şu an sanırım endeks kapanış karanlık oda dediğimiz kapanış seansında. Ama yani 9400'den kapatıyor diyebiliriz. 9400 nedir? Bizim daha önce şurada bakın Mart ayında gördüğümüz ve geçemediğimiz bir direnç olarak çalışmış bir bölge. Buranın bir destek olarak da çalışmasını bekleriz. Şu yuvarlaktan bahsediyordum, onu da söyleyeyim. O yuvarlaktan da bir tepki alıp dönebiliriz. Bir trend desteğiydi orası demiştik ve de döndük de ve de sonra şu düşeni de kırdık. Bunlar olumlu. Ama sonra bakın tekrar geri geldik ve o düşenin altına tekrar sarktık. Bu olumsuz.
Şimdi burada önemli bir noktadayız. Nasıl önemli bir noktadayız? Biraz önce bahsettiğim Mart ayında geçemediğimiz direncin destek olarak çalışmasını bekliyoruz. Bir. İkincisi de bakın şöyle bir mavi kalın çizgi görüyorsunuz. Bu da 200 günlük hareketli ortalamadır. Destek olarak çalışır. Daha önce de hani baktığımız zaman bunun çok altına sarkmadığımızı görüyoruz. Şurada 2023 genel seçimlerinde bile hani oradan destek bulup dönmüşüz. Ki hatırlarsanız çok belirsiz bir tablo vardı. Yani ki kimin iktidar olacağı, ekonomi yönetiminin ne olacağı, Merkez Bankası'nın rezervlerinin eksi olduğu falan bir sürü mevzunun konuşulduğu bir dönem de bile destek olarak çalışmış bir bölge. Şimdi tekrar o bölgedeyiz. Yani dolayısıyla ben artık hani şuradan dönmemizi bekliyorduk, dönmedik. Artık buradan dönmemizi bekliyoruz. Şu an borsa ucuz. Ama şöyle bir şey var. Her zaman da dibin daha dibi vardır. Yani dolayısıyla bu düşüş bitti demek için şu an elimizde henüz bir işaret yok. Burada bir önceki videoda şeyi anlatmıştım. Hani avcılar momentum şeyleri, momentum takip edenler burayı şeyi bekleyecek. Şu düşeni tekrar üstüne geçmemizi ve 20 günlük hareketli ortalamaya falan gelip onun üzerine geçmemizi belki bekleyecek ama o zaman da 9800 9900'den sonra, yani bir miktar kardan feragat edip ben para piyasası fonunda bekleyeyim diyebilirsiniz. Bu da çok mantıklı bir seçenektir bu dönemde. Çünkü biraz sonra bakacağız, para piyasası fonlarında da çok iyi getiriler var. Dolayısıyla bir bu gözle bakabilirsiniz. İkinci de şu gözle bakabilirsiniz. Bu borsa ucuz. Hani biraz daha düşerse daha da alırım. Var elimde nakitim diyorsanız o zaman da parça parça alım yapacaksınız. Böyle destek noktalarına geldiğinde, ki bence şu an uygun bir noktada. Mesela 200 günlük hareketli ortalamadan bir parça almak denenebilir. Burada almak derken hisse senedine yatırım yapan fonlardan da bahsediyorum. Şimdi gelin o tarafa bir bakalım. Burada şu an gördüğünüz yılbaşından itibaren en iyi getiriyi sağlamış olan ve hisse senedi ağırlıklı yatırım yapan fonlar. Şimdi burada yalnız bir uyarım var. Birinci sırada Pardus Portföy'ün birinci hisse senedi fonu diye bir fon görüyoruz. Ve gerçekten yani yılbaşından beri gördüğünüz gibi diğerlerinden çok ayrışan bir performans var. Yani diğerlerinde en iyi performans %60'ın biraz üzerindeyken, %50'lere doğru performanslar varken, ki bu da bu arada enflasyon üzerinde bir getiridir. Bu 6 aylık bir, yani 6 aylık değil ama 8 aylık bir getiri. Dolayısıyla yine de bence fena bir getiri değil.
E, yani şimdi şu an borsada karamsar bir dönemdeyiz, karanlık bir dönemdeyiz. Moraller bozuk ama yine de baktığınız zaman aslında yılbaşından beri elinde tutan iyi bir getiri elde etmiş bu sene. Şu ucuz dediğimiz noktada bile, ki buradan belki %20-30'da sene sonuna doğru marjımız olacak yukarıya doğru. Şimdi şu fondan bir bahsetmek istiyorum. Evet. Şimdi bu gerçekten çok iyi gözüken bir getiri ama bir içine girip bakalım. Size bir şurada göstermek istediğim bir konu var. Bakın hisse portföyüne baktığımız zaman bu fonun e, böyle spekülatif hani bir şey görmüyoruz. Böyle büyük hisselerden ziyade hani bir miktar emlak konut, vakıfbank, tüpraş aşağılarda daha düşük ağırlıklarla görüyoruz ama en yüksek ağırlık verdiği İSFAŞ, Güler Yatırım Holding gibi, Karya gibi hisseler ve bunlar çok yüksek spekülatif hisseler. Şimdi buradaki bunun mahsuru nedir derseniz e, bakın bu fon hisse portföyünü 5 Eylül'de açıklamış. 5 Eylül'de vermiş. Hisse portföyünü bildirmiş. Gelin size bakın, Güler Yatırım Holding, yani hissenin en yüksek oranda tuttuğu fonun daha doğrusu hisse senedi bu. Ve bakın şurası 5 Eylül. Görüyor musunuz? Ben böyle bir fonu yöneten insanlara yatırım yapmak istemem. Yani 5 Eylül'de fonun yatırım portföyünü açıkladıktan sonra e, böyle hani çok da büyük hacmi olmayan bir hissede büyük bir fon satış yaptığı zaman görüyorsunuz neler olabiliyor. E, bu fonun yatırım yaptığı portföye bakıp da büyük ihtimal onlar sattı zaten ve satıyorlar hala. Bu hisseye yatırım yapmış olabilecek yatırımcılar olabilir. Hani bu gözle baktığımız zaman şu hoş bir hareket değil yani gerçekten. Şurada görüyorsunuz 1, 2, 3, 4, 5 gündür neredeyse taban taban giden bir hareket. Bu hisseyi büyük ihtimal oraya çıkaran da bunlar. Yani 16 liralara çıkaran da büyük ihtimal bunlar. Bu tip hisselere fonların girmesi ve büyük tutarda böyle %10 civarında, ki biliyorsunuz SPK'ya göre %10'u geçemez serbest olmayan, herkese açık olan TEFAS'taki hisse fonları. Yani gelebilecekleri maksimum sınıra kadar almışlar bu hisseleri. Ve sonrasında da acayip bir hareket görüyoruz. Bir İSFAŞ'a da bakalım, onu da merak ettim. Acaba orada da mı öyle bir hareket yaptılar?
Yok, orada henüz öyle bir hareket yok ama bakın diyorum yani bu hisselere yatırım yapıyorsanız onu da hani uyarmış olayım. Burada her an bu fonun böyle bir hareket yapma imkanı var. Açığa satış piyasamızda yasak ama e, elinde var bu hisseden, dolayısıyla satabilir yani. Peki. Yani dolayısıyla bu fondan bence yeterince bahsettik. Burada bu fonu göz ardı ederekten bu listeyi değerlendirmek istiyorum. Bunu da açıklamak için hani bu fonun yatırım şeklini bir göstermek istedim size. Şimdi burada benim hep her böyle yatırım fonu yaptığımız videoda çok beğendiğimi söylediğim yeni bir fon bu. Yani yeni derken gördüğünüz gibi bir yıl önce dair veri yok. Yılbaşından itibaren ama en iyi getiren fon İş Portföy'ün İş Portföy Sürdürülebilirlik Hisse Senedi fonu. Hani ekranı okuyamayanlar için ben bunu kodlayarak da söyleyeyim. Kodu da BIO, Bursa, İstanbul, Ordu şeklinde. Üçüncü sırada yine benim en beğendiğimi söylediğim bir başka hisse senedi. İstanbul Portföy üçüncü hisse senedi fonu. Burada da yılbaşından beri %63 bir getiri var. Hiç fena değil. E, dolayısıyla bu tarafta da bu değerlendirilebilir. Yine beğendiğimi söylediğim fonlar sırayla dizilmiş gerçekten. Yani bu fonların zaten hani hep performansının iyi olduğunu konuşuyorduk. İş portföy işte kadın hisse senedi fonu. Bu arada bir önceki üçüncü sırada söylediğimiz kodu IIH, yani Isparta Isparta Hakkari şeklinde. IHK işte kadın hisse senedi fonu. Bu da İş portföyün. Bunun kodu da IHK, yani İstanbul, Hakkari, Kastamonu şeklinde. Ve bu şekilde de aşağıya doğru gidiyor. Çalıştığınız bankanın fonunu almak istiyorsanız burada 8. sırada mesela Akbank'la çalışıyorsanız Ak Portföy ADP var. Bakalım başka garantiyle çalışıyorsanız GE kodlu Garanti Portföy iklim endeksi hisse senedi fonu var. Bu ne demek? Biraz önceki BIO gibi hisse portföyüne bakalım. Aslında çok illaki iklimle alakalı olmayabiliyor burada hisseler. Gördüğünüz gibi Türk Hava Yolları, Tüpraş, yani iklimle gerçekten hiç alakası olmayan, hatta e, kirli endüstri dediğimiz bir sektörde de çok yüksek ağırlığı var. Akbank, Sahol, İşçe şeklinde gidiyor. Bu da iyi yönetilen, iyi getiren fonlardan diyebiliriz. Şurada yani baktığımız zaman ilk 20'ye girmiş, ilk 15'e girmiş fonlar benim için değerlendirilebilir fonlar. Şimdi bir de şu gözle bakalım. Biliyorsunuz son bir aydır borsada bir düşüş var. Son bir ayda borsadaki düşüş %5 civarında. Bu fonlar bu dönemde nasıl performans getirmiş? Gördüğünüz gibi borsanın düşü, endeksin düşüşü kadar düşmemişler. Yani çoğu aslında, hatta artık alanlar da var.
BIO'da %3 bir düşüş var. IIH mesela yatay kalmış. Borsanın düştüğü bir dönemde son bir ayda hiçbir zarar neredeyse yok burada. E, bu gözle bakmak lazım. Dolayısıyla yani hisse yatırımı yapmak istiyorsanız, ki borsada ucuzladı bu dönemde, parça parça alım yapılabilecek uygun bir dönemdeyiz. Hisse senedi fonlarını bu şekilde bahsetmiş olalım. Burayı bu şekilde geçiyorum. Peki bu dönemde borsa düşüyor. En garanti e, fonlar nedir? Para piyasası fonları. Şimdi para piyasası fonlarında da getiride az da olsa bir farklılık var. Dolayısıyla oradan biraz bahsedelim. E, bu para piyasası fonlarında şöyle bir konu var, onu söyleyelim. Tabi biliyorsunuz TEFAS üzerinden her fonu alabiliyorsunuz. TEFAS üzeri dediğim, çalıştığınız bankaya gittiğiniz zaman, yatırım fonlarına girdiğiniz zaman orada kurucuyu seçiyorsunuz, fon kurucusu ve hani başka portföy şirketlerinin, her şirketin fonlarını alabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada bütün fonları anlatıyorum. Çünkü nereyle çalışırsanız çalışın aslında her yerin fonunu alabilirsiniz. Para piyasası fonlarında yalnız şöyle bir konu var. Çalıştığınız bankanın fonunu alırsanız anlık alım satım yapabiliyorsunuz mesai saatlerinde. Ama farklı bir kurumun fonunu alırsanız mesela bozmak için emir verdiğinizde o gün hemen hesaba gelmiyor. Aynı gün geliyor ama saat 4 civarında geliyor. Yani biraz o günü kaybediyorsunuz başka bir fona vesaire geçiş yapacaksanız. Dolayısıyla ona dikkat etmek lazım. Ama yani 10 gün 20 günden fazla tutacaksanız aradaki fark o kaybettiğiniz bir güne de değebiliyor. O gözle bakmak lazım. Burada mesela parayı bir ay tutacaksanız o zaman yani ben o gözle bakıyorum açıkçası. Eğer 2 gün 3 gün tutacaksam çalıştığım bankanın fonuna koyuyorum. 10 günden fazla tutacaksam en iyi getiren fona koyuyorum. Burada da gördüğünüz gibi Nurol portföyün para piyasası fonu yılbaşından beri en iyi getiriyi sağlamış. %41 getiri sağlamış yılbaşından beri. Bu gerçekten iyi bir getiri bu arada. E, yıllık getirisi de 57'ye gelmiş. Gördüğünüz gibi mevduattan iyi bir getiri var ki aslında bir yıl önceye baktığınız zaman faiz oranları daha düşüktü. Yani bugünden bir yıl öteye ileriye baktığımız zaman belki de bu getiri daha yüksek olacak. Gerçi 2025'in ilk çeyreği, ikinci çeyreği faiz indirimleri de olmuş olacak belki ama yine yani %57 gibi bir getiriye bakıyor olabiliriz. İyi bir getiri.
Bunları karşılaştırdığımız zaman burada açıkçası yani çok yüksek de bir fark görmüyoruz gördüğünüz gibi ama burada dikkatimizi çeken konu şu. E, çalıştığınız banka dedim ya, bakın onların fonları çok hep yok burada. Yani Yapı Kredi'nin fonu hiç gözükmüyor mesela sıralamada. Dolayısıyla yani alırken fonu bakın son bir ayda son 3 ayda getirisi %12'lerdeyse son 3 ay getirisi mesela burada 113, %13.43 var. Onu tercih etmek daha iyi olabilir. Özellikle tutarlar yüksekse bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi başka ne yapılabilir bu dönemde? E, isterseniz gelin bir altına bakalım. Altında durum nedir? Önce bir grafiğini inceleyelim, ondan sonra alınır mı satılır mı kısmını konuşalım. Şöyle altında gördüğünüz gibi bir yükseliş trendindeyiz. Evet. Ama kısa vadede şurada bir takılmışız. O da nedir? 2530. Burada 2530'u geçtikten sonra tekrar yükselişin devam edeceğini söyleyebiliriz. Ama hani şunu da görüyoruz. Burada bir 6 aylık bir yatırım yapacaksanız bir yükseliş trendi söz konusu. E, Fed'in faiz indirimleri başlayacak. Burada bir şerh koyalım. Eğer ki bir küresel resesyon olursa, yani bütün borsalarda ki Avrupa'da ekonomik veriler çok kötü geliyor. Hani Amerika'da da böyle bazısı iyi geliyor, bazısı kötü geliyor. Öyle bir durumda altın da düşer. Size nasıl dersiniz? Örnek vereyim. Hani altın güvenli limandı derseniz. Evet güvenli liman ama ilk krizin başında bakın şurası 2008 krizi görüyor musunuz? 1000 dolardan 700-600 dolarlara düşmüş. Yani böyle bir hareket olabiliyor. Sonra tekrar yükselişe geçiyor ama şu harekette altında bulunmak yerine hani birkaç ay sonra almak çok daha mantıklı olabilir. Ki bakın mesela Eylül'de Lehman Brothers battı. Eylül ayında bir miktar düşüşte, sonrasında bir miktar daha düşüyor. Yani Lehman battıktan 1-2 ay sonra daha düşmüş oluyor ve dibi buluyor. Oradan yükselişe geçiyor. Demek ki böyle bir durum olacaksa ilk toparlayan da altın olacak diyebiliriz. Çünkü borsalarda Ocak, Şubat'a kadar bir düşüşler oldu o dönem. Bu gözle bakabiliriz. Şu an için böyle bir durum yok. Altın fonlarını inceleyelim. Altın fonlarını şu anda yatırım yapılabilir. E, şöyle nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Evet. Burada yılbaşından itibaren en iyi getiren altın fonlarını görüyorsunuz. Birinci sırada Inveo portföyün altın fonu var. Google kodlu yani GGK kodlu. İkinci sırada QNB Finans portföyün altın fonu var. Onun da kodu OJK.
TEB var, iş portföy var. Hepsinin gördüğünüz gibi sıralanıyor bu şekilde. Başka banka seçmeye gerek var mı? Yani çok da gerek yok. Aslında gördüğünüz gibi yılbaşından beri getiriler %40 civarında ve birbirine çok yakın. Dolayısıyla burada ilk 10'da kaldığınız sürece diyelim %40'a yakın bir getiri elde ediyorsunuz. Eğer ki çalıştığınız bankanınkini almak istiyorsanız böyle bakabilirsiniz. Ha, ilk 10'da göremiyorum çalıştığım bankanınkini diyorsanız o zaman Guguk fonunu size tavsiye ediyoruz. E, başka ne bakabiliriz? Bakalım. E, bu dönemde biraz da kendimizi korumak istiyorsak gümüş fonlarına bakalım. E, gümüş fonlarında birinci sırada iş portföyü görüyoruz. IOG kodlu. Ondan sonra ve bu şekilde devam ediyor, görüyorsunuz ekranda. Şöyle bir bakayım. Ha, bir kısmını ben kapatıyorum ama dördüncü sıraya kadar görüyorsunuz. En önemli kısımları görüyorsunuz yani. Peki başka neye bakabiliriz? Emtia fonu çok tavsiye etmiyorum bu dönemde. Emtia fonu çünkü hani tarım emtiaları biraz fena değil. Emtialar denmez bu arada tabii. Emtia zaten çoğul, değil mi? E, tarım emtia fena değil. Ama yani demir, çelik, bakır vesaire küresel de bir yavaşlama var. Petrol de aynı şekilde. O yüzden hani çok emtia fonlarını şey yapmıyorum. E, incelemeyelim yani. Hani iyi olacak şeyleri incelemeye çalışalım. Başka ne var bak diye bakalım derseniz. Dövizle ilgili mesela işte altın, gümüşü konuştuk ama başka mesela dövize yatırım yapan fonlar olabilir. Ne olabilir? Döviz kira sertifikaları mesela. Döviz fonları bakalım. Ee, evet burada da yılbaşından beri yani %30'a yakın getirileri olanlar var. Gördüğünüz gibi deniz portföyün, DZM, kare portföyün KUB şeklinde fonları. Ama hani burada tabii konu dolar TL kuruna geliyor. Dolar TL kurunun e, yükselmesi demek bu programın şu anki felsefesine aykırı biliyorsunuz. Bizim enflasyonu düşürme programımız şu an hani faizi yükseltip kurları da sabit tutmak şeklinde. Burada ne olabilir? Hani Türkiye'de ekonomik yavaşlamayı görüyoruz gerçekten çok sert bir şekilde şu dönemde. Dolar TL grafiğini de açalım. Ve gördüğünüz gibi şu yükseliş trendinden bir yataylaşan artık bir seyir var. Yani şu şekilde bir yükseliş rampamız vardı. O şekilde bile gidilmiyor. Yani biraz daha böyle yatay bir gidişat var. 33'te bir ara tuttular. Şimdi 34'te bir tutuyorlar.
Burada şu önemli. Bir beklenmeyen durum olursa, yani Mehmet Şimşek'le ilgili, ekonomi programı ile ilgili burada çok sert birikmiş bir enerji 40'a doğru bizi atabilir. Ama bunu beklemiyoruz. Yani ana senaryoda bu yok. Dolayısıyla şöyle düşünebilirsiniz. Ben bir miktar hisse senedi fonu alıyorum. Yani orada demek ki bu böyle bir olaya karşı çok büyük riskim var. Bu riski nasıl dengelerim? O zaman işte bu döviz fonlarından bir miktar tutabilirsiniz. Burada amacımız nedir? Döviz fonlarında faizden düşük bir getiriniz olacak ama o sizi başka bir alanda riskten koruyor olacak. Yani arada faizle arasında bir 10 puan var ya, o 10 puanı ben riskten korunmak için sigortaya ödüyorum gibi düşünebilir. Ve burada da bir miktar döviz fonu bu şekilde tutabilirsiniz. Ama burada getirilerin hani ana senaryodan sapmadığımız sürece çok yüksek olmasını beklememek lazım. O şekilde söylemiş olayım. Sizin incelememi istediğiniz fonlar varsa lütfen yorumlara yazın. Biz dahaki sefer onlara da bakarız. Çünkü ben hepsine de hakim olamıyorum. Belki benim de dikkatimden kaçmış güzel fonlar vardır sizin bildiğiniz. Kodlarıyla birlikte, TEFAS koduyla birlikte yorumlara yazarsanız onları da bir sonraki videoda sıralarız, getirilerine bakarız ve inceleriz. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı ve iyi getiriler olacak bir dönem ileride inşallah temenni edeyim ve görüşürüz.